İlk olarak der Februar Türkçe'de Şubat demek. Bir cümlede der Februar ist kalt. Bu da Şubat soğuktur demek. Sırada der Mai Mayıs demek. Şunu deneyin. Im Mai blühen die Blumen. Bu da Mayıs'ta çiçekler açar demek. Der Juli Temmuz demek. İşte bir örnek. Der Juli ist sehr warm. Bu da Temmuz çok sıcaktır olarak çevrilir. Şimdi de günleri yapalım. Der Dienstag Salı demek. Örneğin Am Dienstag habe ich Schule. Bu da Salı günü okulum var demek. Ve der Freitag Cuma demek. Mesela Freitag ist mein Lieblingstag. Bu da Cuma en sevdiğim gün demek. Harika iş çıkardınız.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.